Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte 2020 yılında YKS'de yaptığım netlerle kaç bine girdim, kırık OBP beni ne kadar geri attı, onu konuşacağız. O zaman let's go.
Şu an sisteme giriş yapıyorum. ÖSYM'yiz.
Evet. Size de göstereyim şöyle. Şuradan sonuçlarıma giriş yapayım. Şöyle ki AYT matematikten 33 doğru 4 yanlış yapmışım. Fizikten 9'a 3, fen bilimlerinden 12'ye 0, biyolojiden de 10'a 3 yapmışım.
Hocam kimya, kimya.
Sıralamam 63.828, kırık OBP 87.099'a 60 bin. Hatta size de göstereyim. Genel olarak bakıldığında durum bu şekilde. Şöyle 63K'dan 87K'ya atmış. Aslına bakıldığında OBP'nin ne kadar değerli olduğunu bu sayılar üzerinden görüyorsunuz. Benim 89'da OBP'm. 63K'dan 87K'ya atmış. Arada da yaklaşık bir 24K'lık bir pay var. Daha çok soru çözerek bunu giderebilirsiniz. Bir öngörü niteliğinde olsun istedim. O yüzden hepinize iyi çalışmalar.